Arkadaşlar öncelikle merhabalar. İsmim Osman. Peugeot Bipper 2010 model aracım var. Ve teyp kodu, radyo kodu istedi yani. Biliyorsunuz güvenlik önlemi açısından çalınmaya yönelik. Eğer aracınız çalınırsa ya da radyo teybiniz çalınırsa bu kod aracılığıyla ancak tekrar açılabiliyor. Ya da işte örnek veriyorum, ustanız aküyü çıkarttı, söktak yaptı. Maalesef tekrar radyo kodu istiyor. Bunun için de bir ton para vermenize gerek yok. Ben sadece kısaca siz değerli kardeşlerime yardımcı olmak açısından aktarmak istedim. Biliyorsunuz Fiat Fiorino ve Citroen Nemo ile Peugeot Bipper aynı banttan çıkan araçlardır. Fiat Fiorino'dur aslında bu aracın aslı. Motorlar kendine göre değişiyor. Aracımızda teyp kodu için öncelikle Fiat kısmına geliyoruz. Çünkü araç Fiat üretimi oluyor biliyorsunuz. Peugeot Bipper de olsa, Citroen Nemo da olsa. Fiat kısmına geliyoruz. Burada Ducato, yani D kısmına tıkladığınızda şuna hemen Ducato CD, BP kısmına tıklıyorsunuz arkadaşlar. Part numarası 7 ile başlıyor. Ben şuraya not almıştım. Arkadaşlar şu an hemen kopyalayıp ben yapıştıracağım hızlı bir şekilde size yardımcı olmak için. Ya da yazalım isterseniz. 7 ile başladığında zaten kendisi gösteriyor orada arkadaşlar. Yapıştır yokmuş. Neyse biz de kendimiz yazalım. 647 301 301 316. Evet, buraya da hemen gelelim. 647 301 316 doğru mu girdik? Evet, doğru girdik. Burada da arkadaşlar CM ile başlayan teybinizin hemen yanında CM ile başlayan bandrol etiketi var. Oraya tıklıyorsunuz. Şöyle yapalım hemen. CM 730 191 730 191 191 786 198 198. Gördünüz mü arkadaşlar? Tikledi burada. Search dediğimiz zaman teybimin kodunu verdi. Ve ben bu teyp kodunu girdim. Doğru. Yani bunun için dediğim gibi arkadaşlar bir nebze faydam olsun istedim. Ki bu tarz videoları gerçekten çok doğru buluyorum. Ben de sürekli izliyorum. Bilmediğim şeyleri videodan öğreniyorum. Ben de size yardımcı olmak istedim arkadaşlar. Umarım bir nebze olsa yardımcı olabilmişimdir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.